Merhabalar, D R D Motorbikes'tan Sevcan ben. Bugün sizlere Urban Security markasının U R on alarmlı disk kilidini tanıtacağım. U R on disk kilidi paslanmaz çelikten üretilmiştir. S R A onaylı olması ile beraber levye, soğutucu sprey gibi saldırılara karşı direnç sağlar. İki defa kilitlenmesiyle birlikte direnci iki katına çıkartır. Ee, kutu içeriğinde bir çantası, bir alyan ve üç yedek anahtarı ile beraber geliyor. Ürün içerisinde C R iki pil kullanılıyor. Bu pili de piyasada, e, çok kolaylıkla bulabilirsiniz. Bu pilin ömrü bir buçuk sene kadar gidiyor. E, bir buçuk sene sonra kendiniz de rahatlıkla değiştirebilirsiniz. Nasıl kuracağımızı göstereceğim size. Diske takıp bir kere kilitlediğimiz zaman alarmsız bir şekilde diskiniz kilitleniyor. Eğer alarmı devreye sokmak istiyorsak kilidi diskimize taktık. İki defa bastırdıktan sonra kilitliyoruz. Birazdan alarmı devreye girdiğine dair bir uyarı verecek. Şimdi alarm devreye girdi. Bir darbe geldiği zaman ilk öncelikle uyarıyor. yüz yirmi desibel bir alarm sesi var. Eğer tekrardan bir darbe gelirse on beş yirmi saniye kadar bu şekilde, e, alarm çalmaya devam ediyor. Hem pim çapı küçük bir disk kilidi, e, hem de S R A onaylı bir alarmlı disk kilidi istiyorsanız U R on modelini tercih edebilirsiniz. Güvenliğiniz için bu disk kilidini D R D Motorbikes mağazalarında, D R D motorbikes nokta com'da, tüm Türkiye'de D R D Motorbikes bayilerinde ve pazar yeri platformlarında bulabilirsiniz. Güvenli sürüşler dilerim.